S S K ve Bağ-Kur emeklisi için bir ek zam umudu daha doğdu. Yerel seçimler yaklaşırken, S G K uzmanı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aklındaki planı açıkladı. S S K ve Bağ-Kur emeklisine üçüncü ek zam. Emeklinin yüreğine su serpildi. Milyonlarca emekli, geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı ek zamdan memnun kalmadı. Bu açıklama ile birlikte en düşük emekli maaşı on bin T L'ye yükselirken S S K ve Bağ-Kur emeklisinin Ocak zammı ise yüzde kırk iki virgül yirmi beş oldu. Ancak memur emeklisine verilen yüzde kırk dokuzluk zam emekliye adeta isyan ettirdi. Yaklaşan yerel seçimler öncesi emeklinin içine su serpecek açıklama giyse S G K uzmanı yaptı. Peki emekliye ek zam gelecek mi? Emekliye bir zam daha yapılacak mı? S S K ve Bağ-Kur'dan emekli maaşı alan milyonlarca vatandaş kabiliyet toplantısını merakla bekliyordu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan toplantını hemen ardından kameralar karşısına geçerek emekliye müjdeli haberi duyurdu. yüzde otuz yedi virgül elli yedi oranında belirlenen emekli maaşlarına enflasyon zammına ek yüzde beş artış yapılmasına karar verildi. En düşük emekli maaşı ise on bin T L'ye yükseldi. Yani iki bin yirmi dört yılının ilk altı aylık dönemi için en düşük emekli maaşı on bin T L olurken S S K ve Bağ-Kur emeklilerine yapılacak artış yüzde kırk iki virgül altı oranında oldu. Birçok emekli bu açıklamanın ardından sosyal medya üzerinden tepkilerini dile getirdi. Emeklinin içini rahatlatacak açıklamayı ise S G K uzmanı Özgür Erdursun'dan geldi. S S K ve Bağ-Kur E M E K L I S I N E sevindirici haber. S G K uzmanı Özgür Erdursun, YouTube'da yayınlanan bir kararda emekli maaşlarına yapılan zamla ilgili açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim öncesinde en düşük emekli maaşına yeni bir ayar yapacağını belirten Özgür Erdursun, bu kadar emeklinin tepkisinin göz ardı edilemeyeceğini söyledi. Herkes on bir bin T L on iki bin T L civarında bir en düşük emekli maaşı beklerken şu anda yapılan zammın çok düşük olduğunu belirten S G K uzmanı, seçimden önce bu rakamın on iki bin T L'ye kadar yükselmesi gerektiğini söyledi. Seçim öncesi yeni bir zam yapılabilir. Özgür Erdursun açıklamasını daha seçim öncesinde bu durumun böyle olmasının emekliye isyan ettireceğini de dile getirdi. Emeklinin tepkisinin artık çok daha güçlü olacağını belirten S G K uzmanı, Mart ayında maaşlarda ekstra bir iyileştirme olmasının söz konusu olacağını ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu iyileştirmeyi yapmaması halinde beklenmedik bir tepkiyle karşı karşıya kalabileceğini belirten S G K uzmanı bu açıklamaları ile emeklinin de yüreğine su serpti.